Selamlar dostlar, yeni bir Mount and Blade Warband videosuna daha hoş geldiniz. Bu bölümde bakalım bizleri ne bekleyecek. En son iyi bir birlik oluşturmuştuk. Şu kergitleri geliştirelim. Şu an güzel. Ee, son böyle üç beş tane daha kergitlimizi toplarız ya da e, yoldaş bulursak daha iyi olur. Şöyle Nizar var, Lorf var. Nizar'ı ben sevmiyorum. O yüzden almayacağım. Bayağı da erzağımız duruyor hala. Buradan geçerken aslında Bozkır haydutları var o tarafta ama onlarla kapışmak istemiyorum şu anda. Yağmacılarla uğraşmaya devam edeceğiz. Biraz daha birliğimizi e, yükseltmemiz lazım. Kalitelerini askerlerin. Bu şekilde bunları arttıracağız. Nord savaşçılarımız çok güzel. on iki tane var. E, gayet işimizi görecek piyade olarak. Ayrıca burada da süvarilerimiz var. Bu sayede bayağı kaliteli bir ordu oluşturmuş olacağız. Piyadeler zaten çok iyi. Sadece biraz e, kergitlilerimizi arttırmamız gerekiyor. Şuradaki Meriga'dan şu yağmacı görevini de alabilirsek. Evet, dediği gibi yağmacı görevi var. Bu yağmacı görevi çok iyi X P falan veriyor. Şurada hemen mavi renkli göründü zaten. O yüzden bunu yapmak istiyorum hemen. Yakalarsak şunları da yakalayalım diyecektim ki kaçıyorlar. Bunları burada yok ettiğimizde bir süre çıkmıyorlar. O yüzden, e, birkaç birliği yakalayıp kesip ondan sonra bölgeyi yok etmeyi düşünüyorum. Ama yakalayabilir miyiz acaba? Svadya Kergit'e savaş açtı. <clears throat> Abi yok ya. Birliğimiz fazla olunca da yakalamak zor oluyor. Bunun için beceri verebiliriz aslında. beş nokta iki ile gidiyor. dört nokta dokuz yön bulma versek. Şuna versek. Bu ne istiyor? Zeka istiyor. Bir tane daha vereceğim. İleride de işimize yarayacaktır bu yön bulma. beş nokta üç, beş nokta iki. Siz nereye kaçacaksınız şimdi? <laughs> Haritanın diğer ucuna kadar kovaladım resmen. Kaçacak yer kalmadı. Bir de artistik yapıyor ya. Dur dur dur. Herkes şimdi önden gitmesin. Atlılarımız güçsüz şu an. Piyadelerimiz güçlü ama. Piyadeler siz hücuma gidin. E, Atlılar sonradan dahil olacak. Piyadeler hücuma gitsin. Bayağı da karanlık ekran ya. Bir şey göremiyorum. Umarım siz üç beş bir şey görebiliyorsunuzdur. Bak o öndeki neymiş? Ya, abi piyadelere katılmış o da. Onu bir düzeltiriz. Şimdi bunlar saldırtmayacağım bunları. Piyadelerin dahil olmasını bekleyeceğim.
Tamam, herkes saldırabilir. Şimdi buradan süvarilere dalacağız. Oradan da piyadeler dalacak. Bu şekilde. Çok güzel. Şöyle alabildiğimiz kadar da kelle alalım. Güzel. Güzel. Öldürün lan. Çok kaybımız yok. Bir tane ölümümüz var. İki yaralı var. Bir ölümümüz de Kergit avcısı. Bu yağmacıları da alsak iyiydi. otuz yediye dört bunu, e, yoldaşlara vereceğiz. Şunlar da para ediyor. Alalım alabildiğimizi. Güzel. Şimdi buradan amacım benim şu kergitleri biraz seviye atlatmaktı. Nord kıdemleri de oldu. Şimdi buradan bizim Jeremus'a artık adam gibi bir kılıç verelim. Al bunu bakalım. Bir tane de kalkan verelim. Şu an hiç yoktan iyisin. Şu Frentiz'i de hemen dizelim. Buna da şunu verdik. Ee, onun harici bir balta verebilirim. Kalkan var mı kalkan? Buna kalkan kalmadı mı? Ha, şunu ver bir de. Hiç yoktan iyiler şu anda. Sen fırlatabiliyorsan al diyecektim de yok. Aslında yön bulmayı yoldaşlara da verebilirdik ama çok da önemli değil. Burada benim istediğim, şimdi bunları buraya satmam, çok ucuza alıyorlar. Biraz envanteri boşaltmak istiyorum ki az sonra yapacağımız yağmadan itemler düşerse onlar boşa gitmesin. Şu diğer şehire gidip, e, Kudan'a gidelim bir. Envanteri boşaltıp o bölgeye saldıracağız. Var mı? Şunu ver, şunu ver, şunu verebiliriz. Sen de verelim, sen de verelim. Bu yağlar daha fazla para ediyor. Buraya vermek istemiyorum. Matelt geliyor ama bu çok sorun çıkarıyor ya. Bu yo- yoldaş harbiden çok sorunlu. Katrin'i alabiliriz. yüz dinara yani pek bir vasfı yok ama yetiştirebiliriz. Yetiştirmek üzere alalım bunu. Sorun çıkaran bir karakter değildi diye biliyorum. Yeteneklerine baktığımız zaman da e, tabii kötü ama çok da kötü değilmiş bu arada. Şimdi yapacağımız görev için alıyorum özellikle. Çok güzel X P'ler gelecek oradan. Güzel X P geldiğinde de yoldaşlar da level atlıyor. O yüzden. Şimdi buraya saldırıp şu görevi artık bitirelim. Buraya da tabii ah, bizim hero'lar da girmiş. Katrin sen keşke önden öyle koşmasaydın ya. Direkt ölecek.
Oklayabiliriz buradan. Bizimkiler saldırırken. Dur abi dur. Beni izleyin. Beni izle. Gitme gitme gitme. Tamam, saldırın. Şuna bak. Of. Bak, oklara dikkat etmek gerekiyor. Şu an kalkanımız da kalmadı. Orada bir yağmacı ordusu gördüm. Tamam. Kalkanı ne olur ne olmaz alıyoruz. Bizim okçular da iş yapıyor ha. Taburdan sıkıyor. Tabii biraz vasatlar ama. Şöyle vursak. Ulan var ya. Biraz yana vurabilsem. Lan bu nereden çıktı? Bak bak bak. Siz orayı halledin. Burada çıkarsa ben de burayı halledeceğim. Evet, burada çıktı tabii. Burada yere düşmemeye dikkat edelim. Yoksa görev iptal olur. Hoş olmaz. Oğlum seviyede atladık. Güzel oldu. Güzel. İyi seviye atladık. Şimdi buradan görevden de verecek. Güzel görevi yaptık. Şunları aldık. Bunları bizim diğer yeni gelen yoldaşımıza da veririz. Galiba yere düşmedi. Evet, hiç hasar almamış. Ee, şunu giydireyim mi sana direkt? Çok çirkin abi o da. <laughs> Tamam, şey güzel de çok çirkin ya. Ee, şunu giysen bir tane kılıç verelim, bir kalkan verelim sana. Üçmüş bu, bunu giy madem. Tamam. Hiç yoktan iyisin şu anda. Şunu verebiliyor muyum? Alamıyorsun. Tamam. Güzel. Şimdi görevi yaptık. Buradaki haydutlar bir süreliğine dağılacaktır. Ee, buradaki adamı bulalım ama. Vaegir Swade'ye savaş açtı. Bu biraz sıkıntı şimdi.
Buradaki adam nerede ya? Ha, burada. Meriga. Evet, gördüğünüz gibi bir level atladık ve yoldaşlarımız da atladı. Üstüne bin beş yüz dinar ve üç nam kazandık. Çok güzel, bu adamla da aramız düzeldi. Oradan eee, bir tane işletme almamız gerekiyor. Çok güzel geliri var o işletmenin. O yüzden bize lazımdı orası. Bu şu fahişe Katrin. <laughs> Ya oğlum anlaşın işte ya. Katrin yapmayın ya. Bak şu yoldaşların anlaşması çok sıkıntı. Bunlar bir şekilde modlarla onunla bununla kapanıyor ama ben eee, şu an oyunu native'de oynamak istediğim için öyle şeylere bulaşmayacağım ve şu an paramız şeye yetiyor işletme almaya. on bin mi istiyordu? Kaç istiyordu ya? on bin istiyordu galiba. Tam ucundayız. Ufak bir yağma yapıp oradaki işletmeyi alacağım ben. Çünkü oradaki işletme aylık bin beş yüz dinar gibi bir şey getirecek. Aylık diyorum, haftalık. bin beş yüz küsür dinar da bizim ordu masraflarımızı besler. Artı e, artıya çıkmış oluruz. Para biriktirebiliriz artık. O yüzden hemen bir yağma akınına çıkıyoruz. Rodoklara karşı. Aga kavga etmeyin bak, beni deli etmeyin Katrin. Şu Gulumları yağmalayacağım. Ama yarın yağmalayayım. Biraz sıkıntı şu anda. Burada yirmi sekiz kişilik bir birlik var. Aa yakaladık. Sen kimsin? Konuş da kimi doğrayacağımı bileyim. Aa bu hep köyünü yağmaladığımız adam. O zaman seni dövelim. Bir de artistik yapıyor ya. Dur dur benle gelin. Bu köyü yağmaladığımız adammış lan bu. Hep burayı yağmalıyoruz ya. Oranın sahibi. Bir de para istiyor barış için ha. Ben şimdi senin köyünü yağmalamadım mı? Aa burada lan. Kont. Of. Tekledim ha. Şunun askerlerine bak. Köylüleri toplamış. İyi bari bizimkiler de talim yapmış olur. Aa, böyle kont mu olur lan? Of of of. Tabii oyun kolay da olmadığı için iyi hasar veriyorlar yine.
Biz de yardım edelim bizimkilere. Bizim kergitliler deşti ha. Süvari farkı işte. Ama bunlar var ya, süvarilere çok iyi vuruyorlar. Anti süvari bunlar ya. Öldürün lan onu. Size bıraktım. Güzel. İki ölümüz var, beş yaralı var. İki kergit avcısı ölümüz var. Tamam, bunu yine yoldaşlara veririz. Şunu da verebiliriz. Şunları alalım. Şimdi ilk önce bu adamı indirdik burada. Of çok güzel be. İlk kergit kargıcı, kargıcımızı şey yaptık. Konuşamadım. <laughs> İşte bunlardan üreteceğiz. Ee, onlar bizim sırtımızı yere düşürmez. Bu ne, haydut gelmiş buraya. Şimdi bak, önce haydutları temizleyeceğiz burada. Sonra köyü yağmalayacağız. <laughs> Vay be. Kergit kargıcımız orada. Bak bak bak. Bunlar okçu ağırlıklı. Kargıcı ölmesin de daha yeni yetiştirdik onu. Gerçi Jeremus var ya, bir şey olmaz. Ölmemeleri lazım. üç tane kalmış. Nerede oğlum, indirin lan. Güzel. Bizde bir kayıp yok. Şimdi bak, burayı tekrar yağmalıyoruz. Hem onur kazanıyoruz hem kaybediyoruz. Ama buradayken bir kont buraya gelirse bize saldırmaya biraz üzer bizi. North Swadia savaş açtı. Hadi çabuk yağmala ya. Hadi yakalanmayalım bak. Kral geliyormuş şimdi. Güzel. Şöyle alıyoruz. Da az yağma çıktı gibi ya. Hani ben pek beğenemedim ama bunları satmayı deneyeceğiz. Praven'de satmayı deneyelim. Sonra işletme kuracağız. Aha, bir kargıcı daha yaptık. Oğlum bu kargıcılar var ya, bizim hayatımızı kurtaracak. Şurayı da yağmalayalım sonra. Sonra işletmemizi kuralım ve güzel paralar kazanmaya başlayalım. Buraya doğru Nordlar geliyor. Fark ettiniz mi? Şöyle verelim. Zırhçı var. Zırhçıya da şunları verelim. Atçı var. Atçıya da şunları verelim.
Silahçı. Tamam, iyi mi böyle? Tamam, on iki bin küsür var. Nordlar buraya, burayı fethetmeye geliyor sanırım. Oha, Preven gidiyor. Buranın zaten, e, kaliteli askerleri de yok. Orası kesin gider. Şimdi şuradaki işletmeyi alalım. Oradaki işletmeyi göreceksiniz. Çok güzel bir geliri olacak bize ve artık gerçekten güçlenmeye başlayacağız. Bu bölümle itibaren. Ee, sabah olmayı bekle- bekleyeceğim. Sabah, öğlen. Şimdi buradaki lonca başkanını bulmamız gerekiyor. Ulan ne sisliymiş burası da. Lonca başkanı şu. Merhabalar. Toprak almak istiyorum. Gördüğünüz gibi on bin dinara bin üç yüz kırk yedi veriyor haftalık. Eğer oynuyorsanız natif, e, bu işletmeyi kesinlikle almanız gerekiyor. Kesinlikle, yani başka bir alternatifiniz yok. Çünkü şimdi buradan bin üç yüz gelecek, zaten ordumuzu besleyecek. Hatta bekleyeceğiz, göreceğiz bunu. Ee, onu görürken de ben şuna şu kaskı vermek istiyorum. Onun harici tamam. Şöyle verelim. Şimdi bir köy daha yağmalayacağız. Ee, şu köyü de yağmalamak istiyorum. Dakikamız on yedi on sekiz olmuş. Az kaldı. Şu işletmemizin açıldığını görseydik iyi olurdu. Belki bu bölümünü üç beş dakika daha uzun yapabilirim. Çünkü oradan gelecek geliri görmenizi istiyorum. Bize nasıl bir yarar olduğunu. Tamam tamam Frentis, anlat sen kanka. Şimdi biraz dikkatli de olmamız lazım burada. Çünkü birlikler var. Burayı hemen yağmalayabilir miyiz acaba? Ya abi burada da mı haydut var ya, inanılmaz. Buraları hep haydutlar almış ya. Oo, bunlar atlı. Okçu olmamaları daha iyi bu arada. Yine okları var ama. Güzel. Bir tane daha kaldı. O da bu. Oğlum öldürün onu lan. Beni uğraştırmayın, hadi hadi. Güzel.
Abim siz seviniyorsunuz ama biz sizi yağmalamaya geldik ya. Bu adam burada bekliyor. Umarım abilerini çağırmaz. otuz kişi şu an kendisi. Saldırma bana. Güzel. Oo, buranın ganimeti fena değil. Hiç yoktan alet malet bir şeyler aldık. Ekstra yerimiz yok ama. O yüzden gideceğim. Oğlum seni ben dövmedim mi lan geçen? Ha, akıllanmadın mı sen? Kaçta gidiyor? üç altı üç yedi. Seni yakalarım ha. <laughs> Kaçıyor. Tamam, şimdi devam edeceğiz. Tabi bu hafta imalathanemiz açılmıyor. O yüzden diğer haftaya kaldı. Ama çok güzel bir geliri olacak. Göreceksiniz. Şimdi e, Bozkır taraflarına gidelim derken dirimi almış bizim bu kergitler. Bunları da atlı yaptık, kıdemli yaptık. Şu an birliğimiz harbiden iyi yani, idare eder seviyede. Bozkır tarafına gidip eşyaları satıp bölümü sonlandırırız yavaştan. Şuraya satacağım. Orada para ediyordu sanki. Aslında bölgelere göre gidip satmak gerekiyor bazı şeyleri ama işte yapmıyoruz bazen. Turnuva da varmış. Tuz neden para etmiyor lan burada? Allah Allah, ben mi yanlış hatırlıyordum? Şunu şöyle sat, şunu şöyle sat. Tuz burada niye para etmiyor anlamadım. Bu tarafa doğru ilerleyelim o zaman. Bak burada iki yüz otuz iki ediyor. Kürk para ediyor burada ama. Onu biliyorum. At tüccarı. At tüccarına da üç beş şunları verelim. Güzel ya, iyi. Tamam, beş bin dinarımız var cebimizde. Şöyle yeniden şu taraflara doğru gidelim. Şimdi biz e, Rodoklara karşı akınlar düzenlemeye devam edeceğiz. E, onun haricinde ne tarafa doğru gideceğimize karar vereceğiz. Şu an tabii bir krallığa katılmamız zor. Ama mesela bu şehirler alınıyor. Çok iyi korunmuyor bunlar. Buraları alıp da bir krallığa katılabiliriz.
Bak yüz kişi var mesela. Kergitler yine iyi koruyor, birlikleri iyi ama bazıları çok zayıf olacak. Mesela Rodok'un bir kalesini ele geçirip e, mesela şurayı almış Bayır. Rodok burayı tekrar aldığında biz orayı alırsak, ele geçirirsek bir yere derebeyi olarak girebiliriz. Zaten namımız yüz altı. Karakter raporunda da idare hakkımız yok ama iyi hatırladım. Hemen Jeremus'u değil de Katrin'i sana bir sorum olacak deyip bu diyarın kraliçesi olmayı istiyorum falan deyip bunu böyle idare hakkı yollamaya şey yapalım. Çünkü bunlar bize gerekecek. İdare hakkınız yoksa size toprak falan vermezler. Gördüğünüz gibi artık artıya geçtik. Oradan gelen, imalathaneden gelen parayla ordumuzu artık besleyebiliyoruz ve bu çok güzel bir şey başlangıç için. Bunun gibi bir iki tane daha yer aldığımızda artık parasal bir sıkıntımız olmayacak gibi. Burada da az asker varmış mesela. Bu bölümlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.